Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün eşim bizlere istiridye mantar sote yapıyor. Ve şimdi mantarın en lezzetli halini izliyoruz. Hadi artık tarifimize başlayalım. Ocağımızın altını yüksek ateşte yakıyoruz ve tavamıza sıvı yağ ekliyoruz. Yağımız iyice ısındıktan sonra soğanlarımızı ekleyebiliriz. Bir orta boy doğradığımız soğanımızı ekliyoruz. Soğanlarımızla birlikte sotelemek için üç diş doğranmış sarımsağımızı da ekliyoruz ve sotelemeye başlıyoruz. üç dakika soğan ve sarımsaklarımızı soteledikten sonra beş yüz gram jülyen doğranmış istiridye mantarlarımızı ekliyoruz ve ara ara karıştırarak sotelemeye devam ediyoruz. Mantarlarımız yumuşamaya başladıktan sonra elli gram tereyağı ekliyoruz. Tereyağımızla birlikte lezzetlendirecek olan baharatlarımızı da ekleyebiliriz. bir çay kaşığı kekik, yarım çay kaşığı kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı pul biber ve yarım çay kaşığı tuz ekledikten sonra sotelemeye devam ediyoruz. Sadece iki üç dakika tüm lezzetler birbirine karışana kadar soteledikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve artık istiridye mantar sotemiz hazır. Evet arkadaşlar, istiridye mantar sotemiz harika oldu. Artık istiridye mantarı gördüğümde sadece aklıma bu sote gelecek. Eşimin ellerine sağlık, gerçekten çok lezzetliydi. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve tarifimizi beğendiyseniz beğen butonuna tuşlamayı lütfen unutmayın. Sonraki tariflerde görüşmek üzere.